Selam.
Buyurun, hoş geldiniz.
Bahçeye geçiyorum.
Duydun, bahçeye geçiyoruz. Hiç çıkarma o yüzden. Hoş geldin, hoş geldin. Bahçede soğuk bir şeyler hazır. Alabilirsiniz. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aa,
Okumuş muydun benim en sevdiğim kitaplardan?
ben her satırını ezbere biliyorum.
Şaşırmadım. Evet arkadaşlar, ben her birinizin ne yiyeceğinden içeceğinden emin olamadığım için her şeyden biraz biraz hazır ettim. Şu köşemizde sushi var. Eğer isterseniz oraya geçebiliriz. Ne dersiniz?
Ay inanmıyorum.
Saniye.
Sushi mi söyledin? Ay, kaç gündür canım istiyordu. Harikasın.
Süper, harikulade. Arkadaşlar bırakabilirsiniz oraya, aynen.
Mutlu oldum.
Bırak bırak.
Evet, birinci kısmı hallettiğimize göre şimdi ikinci bölüme geçebiliriz. Tavuk giyindi, kuşandı, patronun karşısına geçti ve ne dedi? Bunu konuşalım.
İtiraz ediyorum desin. Hani böyle avukat hakim dizilerine bir gönderme gibi. Ya da uçarım tutamazsın desin.
Volkan sen iyice uçtun ha bugün.
Güzel güzel. Uçalım böyle, çok güzel.
Bir şey demedim canım, uçsun. Devam.
Ha Can, ne kadar iyi bir fikirmiş buraya gelmek. Açık havada muhteşem oldu. Senin yanında insanın kafası açılıyor, yaratıcılığı artıyor. Acaba taşlardan mı ben de dokunsam?
Yok, taşlara benden başka kimsenin dokunmasını sevmiyorum biliyorsun.
Haklısın tabii, başka enerjinin geçmemesi lazım. Başka enerji lazım.
Aynen öyle.
Evet. Başka fikri olan?
Bence fikirleri tükettik. Herkes bir yere dağılsın. Sonra tekrar bir araya gelelim isterseniz.
Hadi canım daha çıkar bir şeyler. Biraz daha zorlayalım. Volkan, zorla çıkar bir şeyler daha.
Sanem sen hiç konuşmadın. Reklamın ilk kısmı senin fikrindi. Bence son kısmıyla da ilgili bir fikrin, bir yorumun vardır bence. Ha? Ne desin tavuk patronuna?
Bence tavuk artık patronuna bir şey demesin. Sıkıştırmayalım tavuğu. Yani söyleyeceklerini söylemiş demek ki. Zorlamayalım tavuğu diyorum.
Sen konuşma o zaman Sanem. Bak en sinir olduğum şeyi yapıyorsun. Yaydın negatif enerjini tükettin bizi şu anda. Konuşma.
Pardon.
Sol omzum uyuşuyor hemen böyle olduğu zaman. Hemen burası uyuşur negatif enerjiyi aldığım zaman. Empatım ya ben.
İyi o zaman Türker'in dediği gibi yapalım. Bir saat ara verelim, herkes free free takılsın. Bir saat sonra tekrar bir araya geliriz. Arkadaşlar her şey var. Her şey var gördüğünüz gibi. Evinizde gibi takılın. Ne kaçıyorsun öyle yengeç gibi yan yana? Dur tamam dur kaçma bak ben mesafeli oturacağım böyle. Yanaşmayacağım yanına yani.
Yok ben niye kaçayım ben sizden, ne alakası var?
Zaten ne kaçacaksın yani kaç kaç nereye kadar? Geçen gün evime geldin. Sana bir şey itiraf edeceğim dedin. Et artık şunu ne edeceksen.
Ben size dedim, sana demedim, size dedim. Ben sana demem size.
Neyse tamam işte size bir şey itiraf edeceğim dedin. Ne oldu Sanem ha? Ne oldu da iki günde yine sen böyle davranmaya başladın?
Aa, nişanlım arıyor, sessizdeydi de pardon.
Aç tabii aç. Nişanlımla konuştum.
Alo. Efendim Osman. Beni mi merak ettin? Ben çıkacağım birazdan. Ben de seni çok özledim. Ben...
<laughs> Dur bakayım dur, dur. JJ arıyor. Bence hiç gerek yok şu an JJ ile konuşmana. Meşgule verelim, konuşursun sonra.
Nasıl gidiyor Osman'la?
Çok güzel gidiyor Osman'la. Sizin nasıl gidiyor Polen Hanım'la?
O sen poleni de biliyorsun. Çok güzel, çok güzel. İyi gitmiyor polenle. Biz ayrıldık dün gece. Ha sen o yüzden geçen gün kampta polen alerjim var dedin. Okey, okey.
Niye uğraşıyorsunuz benimle? Ne istiyorsunuz benden? Niye sürekli kalbimi kırıyorsunuz?
Benle konuşmanı istiyorum sana. Ne itiraf edeceksen etmeni istiyorum artık.
Benim size konuşacak hiçbir şeyim yok. Ben söylemem gereken her şeyi söyledim zaten size. Niye bu kadar üstüme geliyorsunuz? Niye bu kadar kırıcı oluyorsunuz anlamıyorum.
Sanem.
Can Bey lütfen.
Arkadaşlar bugünlük bitirelim. Geç oldu, yorulduk. Başka zaman tekrar bir araya geliriz bence. İyi geceler. Bazen karşılıklı iki kapısı olan bir odamız varmış gibi geliyor. İkimiz de kendi kapımızın kolunu tutuyoruz. Birimiz gözünü kırpsa, diğerimiz kendi kapısının ardına kaçıveriyor. Ve ilki tek söz söylemeye kalksa, ikincisi kesinlikle çoktan kapıyı arkasından kilitlemiş ve gözden kaybolmuş oluyor.
Bu sabah rüyamda yine sizi gördüm. Çok mutsuzdum. Bana konuşan sesinizi duymazdan geldiğim için. Belki duymazdan gelmedim de ona cevap veremedim. Gerçeği söylemek zor. Buradasınız. Tıpkı benim gibi. Hatta benden de fazla. Benim olduğum yerde siz de varsınız. Üstelik benden daha fazla varsınız.